Bizim zamanımızda delikanlı adam yapacağını sokak ortasında yapardı kardeş.
İşte ondan sizin zamandan kimse kalmadı. Hepsini temizledik.
Ben kaldım kardeş, ben kaldım.
Yok dayı, yanlışın var. Sen de gittin. Hikayen kaldı sadece.
Belki haklısın kardeş. Yaşlandım, hafıza da zayıfladı. Birazdan senin burada olduğunu bile unuturum bakarsın.
Bana bak dayı, ben senin unutacağın adamlardan değilim. Gözlerimin içine bak Ramiz.
Bilemem kardeş. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
Dayı iyi misin?
Gir lan içeri. Dayı. Elbet bir gün mahallenden çıkacaksın. O zaman ne olacak?
Bak o da güzel hikaye. Ha. Ama erken anlatılırsa tadı kaçar. Önce tecrübe etmen gerek kardeş.